Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı, çok kolay ve gösterişli bir tığ oyası modeli anlatımı yapacağız. Beraber öreceğiz arkadaşlar. Güzel günlerde de kullanacağız diyelim. Bakın şöyle elimde Leylak markasının 729 numaralı yeşil ipi var ve hemen hardal sarısı ve kırmızı iplerim var. Elimdeki bu yazmama sizler için çok güzel bir oya başlayacağım. Tulip markasının 22 numaralı tığını kullanıyorum. Şöyle tığ battımı sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle bir tığ battım var. İkişer zincirle ben tığ battımı daha öncesinde yapmıştım arkadaşlar. Şimdi hemen hazırsanız başlayalım modele. Modelimiz arkadaşlar çimen kısmı ve üstünün çiçeklerinden oluşuyor. Şöyle ben bir tane <laughs> başladım. Bakın bu şekilde yarım daireler yapacağız ve aralarda da böyle minik çiçek yuvaları bırakacağız arkadaşlar. Şurada yarım kalmış. Ben oradan itibaren sizlere sıfırdan başlangıç gibi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar modele geçiyoruz. Şöyle biraz evet yakınlaştırmamı yaptım. Şimdi burayı hiç görmeyin arkadaşlar. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Tığ battının dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın. Sonra üzerine yine 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir önceki yaptığım yuvadan girip ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, pardon 3 zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp bir önceki yaptığım yuvadan girip ikili trabzan çektim. 3 zincir çektim. Başını doladım. Bir önceki yaptığım yuvadan girip 2, 2 çektim. 3 zincir çektim. Başını doladım. Bir önceki yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 çektim. Bakın bu şekilde minik minik yuvacıklar yapıyoruz. Tam 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım. Bir önceki yuvadan girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım. Bir önceki yuvadan giriyorum ve buraya minik pıtırcık yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım. 2, 2 çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şimdi bunu 1, 2, 3, 4. tığ battısından girip buraya sabitliyorum. Üzerine 2 zincir yandaki tığ battısına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çekip aynı yuvanın içine girip kapatıyorum. Şimdi 2 zincir çektim. Yandaki tığ battısına bakın. Şuraya batıp sabitliyorum. Evet, şöyle ne yapmışız göstereyim. Bakın bu şekilde minik daire yaptık arkadaşlar.
Biraz daha elimin sıkı olması gerekiyor. Birazcık daha küçük olabilir bu daireler. Şimdi 3 tane zincir çektim. Devam ediyorum. Başını bir kez doladım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir. Doladım başını. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doladım. Bir önceki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 3 zincir. Doladım. Bir önceki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir. Başını dolayıp önceki yuvama girdim. 2, 2 çektim. Bakın bu şekilde tam 8 tane yapıyorum. Çok büyük oluyor derseniz 7 veya 6 tane de yapabilirsiniz. 3 tane zincir doladım. Ben biraz bunu sıkı yapıyorum arkadaşlar. 3 zincir doladım. Bir önceki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 2, 4, 6, 7. Bu da 8 olsun. 3 tane zincir. Başını dolayıp önceki yuvadan girdim. 2, 2 çektim. Şimdi buradaki bunu arkadaşlar tığ battısında 1, 2, 3, 4.'den girip kapatıyorum. Üzerine 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Şimdi üzerine 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 zincir çekip dibinde kapatıyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battısına girdim arkadaşlar. Şimdi burada yine bunun aynısından yapmamız gerekiyor. Şöyle bir göstereyim. Bakın bu daha minik, daha güzel durdu. Bunlar kocaman oldu birazcık. Gevşek yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada bırakacağım. Benim gibi bakın şurada yaptığım gibi trabzanlarınızı daha küçük, zincirlerinizi daha sıkı yapın. Şunlar gibi büyük olmasın ama bunlar da güzel durdu. Yani nasıl isterseniz, yani geniş büyük olsun isterseniz böyle de yapabilirsiniz yani. Şimdi ben renkli iplerimi alıyorum. Sarı ipimi aldım arkadaşlar. Çiçeklerini yapalım. Bir tane zincir alıyorum. Hemen şu aradaki kısma girip buradan batıyorum. Tığımı sabitledim. Üzerine 1, 2, 3, 4, 4 zincir, pardon 5 tane çekelim. Dibine batıp kapattım. Minik bir kiprik. 5 zincir dibine batıp kapattım. 3, 4, 5 zincir dibine batıp kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Dibine batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip oyamın tersini döndüm. Ve şuradaki arkadaşlar yuva kısmında tepeden girip battım, kapattım. Şimdi 10 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ön yüzüne geldim. Şu çiçekleri de yukarı toplayalım. Dibine kapattım.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım. 4 de olabilir. 5 tane çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, kapattım. Bunu keselim arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Kestik. Şimdi kırmızı ipimizi alalım ve kırmızıyla da yanına yapalım. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapayım ben arkadaşlar sizinle. Bakın şöyle. Şu kısımda arkadaşlar yine tepeden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum, kapatıyorum. 3, 4, 5 zincir çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, kapattım. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Kapatıyorum. 4 zincir çekerek arkasına döndüm arkadaşlar. Biraz sıkı çekeceğim bunu. 2, 3, 4. Arkaya döndüm. Şimdi bu 8 zincirlik çektiğim o büyük yerden girip tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Ön yüzüne geldim. Yeşil yuvadan girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. İsterseniz 3 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burayı toplayacağım. Evet arkadaşlar, kopardım ipimi. Bakın bu şekilde çiçeğimiz oluştu. Şuradaki 5 zincirleri 3 de çekebilirsiniz. Yani 3 tane de zincir olarak yapabilirsiniz. Ben biraz daha böyle iri olduğu için benim yuvarlaklarım dolgun dursun istedim arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Şimdi ben şuralara, şu kısımlara diğer renklerinde yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında tamamladığım modelim bu şekilde oldu. Bence çok tatlı oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer büyük ya da küçük bulduysanız modelimi sayılarını kendinize göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yazmanızın dört kenarını bu şekilde yaptığınızda çok güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Şunu da söylemek istiyorum. Şu anda model ütüsüz. Yani ütüsüz bir haliyle bu şekilde duruyor. Ona göre değerlendirmenizi yapın derim. Mesela ütülediğimiz zaman şuralar biraz daha dik ve daha güzel duracaktır. Ve şuradaki yuvarlaklarda, yarım yuvarlaklarda bozulmayacaktır. Bir kere ütüleseniz arkadaşlar yeterli. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Modelimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Şuradaki çiçekleri değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Gelecek videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.